Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün pazartesi derbi ödüllerini toplayacağız. Önümüzdeki haftanın derbisine bakacağız. Daha doğrusu yarın derbisine. Sonra başka ne yapacağız? Başka bir şey yapmayacağız. Bu arada vadi de açıldı, haberiniz olsun. Burayı da yapıyorsunuzdur inşallah. Burayı yapanlar genişletme izni ve elmas alsınlar. Ben size söyleyeyim. Bununla ilgili de video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Şimdi ödülleri toplayalım. Bakalım yarınki derbi neymiş. 6. bitirmişiz bu arada. Millet çatır çutur bitiriyor, nasıl bitiriyor bilmiyorum. Yine esneme tuttu beni. Belki döndürür. O 56 tane elmasım varmış bu arada. Ama şey harcadık. Hı. Genişletme izleri var. Başka var mı? 1, 2, 3. Bir tur döndüreceğim burayı. Gelmediyse de döndürmeyeceğim daha. Yapacak bir şey yok. Şimdi buradan ne alalım? Tereyağları alalım. TNT'yi alalım. TNT'yi alalım. Yarınki derbi için kazmayı alalım. Vidayı alayım. Yine kazma alacağım. Yine kazma alacağım. <coughs> Civata, vida, bant. Buradan da testereyi alalım. Bu kaç neymiş? Bundan var aslında ama bence bu daha iyi ya. Bu tapu bir tane tapu değmez ona. Şöyle 18 tane ödül. Bakalım yarınki derbi ne? Şampiyonlar Ligi düzeyinde kaldı diyor. Mahalle derbisi. Bu herhalde özel derbi yok bu hafta. Tavşan derbisi falan yok herhalde. Evet, bu mahalle derbisi. Yarın bakarız, bu değişiyor arada, ben anlamıyorum buradan. Kafam karıştırıyor orası. <coughs> Neyse, diğer ödülleri de toplayalım hızlı bir şekilde. Bu dedemiz de keçi sütü istiyor. Keçi sütü bitmiş. <coughs> Bakalım buradaki ödüller neymiş. Hadi be at. Genişletme izni bir tane, iki tane, bir tane puzzle alalım. Taslağımızı alalım.
Bir defa döndürelim. Elmasları dediğim gibi, oh bunu alacağım. Şeye biriktiriyorum. Makine yuvalarını açmak için. İki elmas mı alsak, çivi mi alsak ya? Elmas buluruz. Kürek alayım. Baltayı ver, seni ver. Seni ver. Seni ver. Güzel ödüller yok ya. Küçük diye bu göre sakin tavşanlar biz. Allah Allah, ne esnedim yine ya. Bunu da satarım. Tamam. <clears throat> Yarın ana hesabı bitirdikten sonra yine güzel ödüller biriktireceğim. Bu sefer 1000 tane yapmaya çalışacağım. Bu hafta yarısını dağıtabildim. Şunu bir keçi süt toplayabiliyoruz mu? Toplayabiliyoruz. Şöyle bir toplayayım da şu sussun. Tamam. Bunları ben döndürdüm galiba, evet. <coughs> Şöyle hızlı bir şekilde. Hadi lan. 2 saat girecek buraya ya. Taslak bunda daha açılmadı galiba, değil mi? Bunlar niye genişletme izni vermiyorsun abi ya? 5 tane kalas veriyor ya. Vallahi Tom'u alacağım. Bir daha döndürmeyeceğim. Seni de alacağım. Bal, bal, TNT, testere, kazma, kazma, testere, balta, tapuyu alacağım. Ya da bantı alayım. Bir de kalas, tamam. Yapacak bir şey yok, vermediğimi alamıyorsun. 1040 tane malzeme olmuş. <clears throat> Burada 72 saatlik bir tane daha varmış. Değiştirelim bunu biriyle. Tamam, bunları da çöpe at. Buradaki tomların hepsini çalıştıracağım bir ara.
Huzur 3, huzur 4'e de gidelim. Onları da huzur 5, huzur 6'yı toplayıp videonun sonuna gelelim. Bunları daha önceden girseydim keşke de şu... Hı, bu tamam. <clears throat> Bak şimdi uçacak bu ikinci sıradaki. Zınk. <laughs> Hadi. Puzzle'ları ver. Bunda da elmas ağzı var. 31 tane kalmış. Hep en sonda vermiş ha. Bir defa döndüreceğim seni tabii ki. Ernest. Her neyse seni aldım bir tur. Güzel bir şey vermedi. O yüzden hızlı bir şekilde toplayacağım burayı. TNT yarınki şey için bunlar. Küreği alayım. 3 veriyor, bu 4 veriyor. Seni alayım, seni alayım. Seni alayım, seni alayım. Şöyle devam. Tamam. Yarınki derbileri bitirdikten sonra hemen size ürün biriktirmeye başlayacağım hızlı bir şekilde. Bu sefer herkesin leveli yetecek şekilde biriktireceğiz. Benden pasta istemişler. Çilekli pastayla çikolatalı pasta. Bakayım onu nasıl biriktireceğiz. Onlardan 50-50 biriktirmeyi düşünüyorum. İki çeşit olacak. 100 tane olur ondan. Diğerleri de bakacağım. Şimdi yarınki derbiyi halledelim. Ondan sonrası kolay. <clears throat> Bak buna 2 tane verdi kesin. Ne dedim? 2 tane var. Puzzle'ı alacağız. Dur. Başka alacak bir şey bulamadım. Şey, aa ne oldu lan? Nereye bastım ben yanlışlıkla öyle? Aa bunda elmasım yok. Ondan oraya atmış. Neyse tapuyu alacağım. Tokmak bende çok var. Balı alacağım. Baltayı alacağım. Testereyi alalım. Bunu alayım. Bal. Civata, kalas, sen. Kalas. Pek güzel bir şey vermemiş buna da ya. Kazık. <clears throat> Güzel teklif geliyor elmaslar için ama maalesef para yok.
Tamam, bitti arkadaşlar. Son huzur 6'yı da alalım da videonun sonuna gelelim. Hadi be ya, 2 saatini bekleyeceğiz. İlk 3'e giremiyoruz niyeyse ya. Adamlar çok hızlı. Oh, bir tane puzzle. Bir tane genişletme. Başka genişletme burada var. Hep en sona vermiş zaten bir tane güzel. <coughs> Bir kere döndüreceğim seni de. 13 saatlik ton. Bunları alma sebebimi yakında görürsünüz. Buradan da keçi peynirini alayım, hadi bakalım. Seni alacağız, seni alacağız. Yarınki derbiye bunlar. Kalası alacağız mecbur. Sonra kızıyorlar. Tokmağı ver ya da çivi ver. Sen bu kaç saat? 72 saat seni alayım. Tamam arkadaşlar, bu kadar. <clears throat> Evet, yarınki derbide görüşmek üzere. Yarınki derbi bitti mi hemen size güzel ürünler biriktirmeye başlayacağım yine. Şimdilik yapacak bir şeyim kalmadı. Ben şimdi ayarlarım bunları, makineleri falan doldururuz. Tamam, yapacak bir şeyim yok başka. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.